Hmm, üzülme aşkım benim. Biz hep beraber en güzel helvayı yapacağız. Sana söz veriyorum. Ben kızları alıp öyle gelirim, tamam mı?
Tamam bekleyeyim ben.
Yok yok gerek yok. Ben onları alır gelirim. Siz gidin.
Tamam hayatım bak dikkat et. Abur cubur yemek yok.
Tamam söz.
Söz ver.
Söz.
Tamam.
Hadi hoşça kal.
Zeynep!
Ne istiyorsun Ertan?
Ne mi istiyorum? Sanki istediğimi verdiniz de.
Geç şuraya, huzur bozma. Ne var?
Bana bak Zeynep, bana salağa oynama artık yeter. Beni aptal yerine koymayın.
Ne, ne diyorsun sen ya? Sen ne biçim konuşuyorsun lan benimle?
Ben seninle insan gibi konuştum zaten. Seni güzelce uyardım. Hakkım olanı istedim, vermediniz.
Ertan bak sen benimle bu tondan konuşamazsın bir kere, anladın mı? Çok fena yaparım seni, biliyorsun.
Sen bana hiçbir şey yapamazsın. Anladın mı? Hiçbir şey.
Fatih Bey, efendim çok rica edeceğim tatlı canınızı sıkmayın. Ya ben eminim ki siz Fehmi Bey'in helvasından çok daha iyisini yapacaksınız. Neden? Bir, bu iş sizin D N A'nızda var efendim. İki, boynuz kulağa geçer Fatih Bey.
Sağ ol Mustafa da. Ben orada değilim. Yani içim hiç rahat değil ki. Ben şimdi annem de dışarıda, Zeynep orada yalnız bıraktık.
Hemen dönün Fatih Bey.
Dön Mustafa dön.
Emredersiniz efendim.
Bana bak Zeynep, artık senin de kocanın da boş tehditlerinden sıkıldım. Yeter be.
Aa, bırak şu kolumu. Sen ne iğrenç bir adammışsın be.
Bana bak, beni aptal yerine koymayın artık yeter. Hakkım olanı vereceksiniz bana.
Şu anda burada bir bağırsam neler olur biliyor musun sen?
Bağırsana bir. Hadi bağır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.